Merhaba bayanlar. Bugün yeni bir seri başlatıyorum. Pets Go oynayacağım. İstediğim like sayısı gelirse devam ederim. Cin cin cin. Ne çıktı? Bir içinde dört. Bir daha döndürdüm. Cin cin cin. Bir içinde sekiz. Cin cin cin. Bir içinde dokuz. Bir içinde on bir. Yükselt. Aa. Otomatik döndürüyor şu an. Oh! Buzak solotu diye iyi bir şey geldi. Bunu hızlıca paramı art. Yok. Onun da aç. Envanter. Otomatik döndürsün bu. Ben gezip geliyorum. Aa, para diye bir şey yok. Param katlandı lan. Çok iyi. Geldim. İyi bir şey çıktı mı bakın. Altın şans. Daha şanslı. Takviyeler. Ben şunu otomatiğe alayım. Tamam.
Ne oluyor be? Ne yapsak? Parıltılı altın zar. Gökkuşağı zarı. Altın grevleri. Kırılabilirler. Çık. Aa! Aa! Çok güzel. Aura güncellemesi mi? O ne be? Bu ne? Aura yükseltmeleri.
yüz yetmiş beş bin. Şapkalı kedi. Dolu gökkuşağı. İki kat zarat. Turbo. Takas. Takviyeler. İksirler. Para çarpanım on üç oldu. yirmi iki bin. Yes. Yes. Kızgın yeti. Bunlar ne? bir nokta on bin mi? Bir gün önce çıkarmış. Dün çıkarmış. Oha, benim yirmi üç bin param olmuş. Ben şunu paralar iksir. Geri. Daha fazla meyve. Bunlar ne? Patlıcan su bla blası. Başka ne yapabilirim? Mesela benim aldığım o şey nereden yeniyor? Meyveler nereden yeniyor ya?
Meyveler nereden yeniyor? Ya ben aldığım meyveleri yemek istiyorum. Buradan falan mı? <gasps> Şu an çok güzel bir şey çıkmalı. Tam yongur ke ungur ke ungur ke. Aşağı yuvarlama. Ovra. Ben sizi de bekletmek istiyorum. Biraz A F K kalacağım. O sırada ben de başka şeyler yaparım. Aradan bayağı bir zaman geçti. İlkbahar Griffin'im ve cehennem kayam olmuş. Bir de yükseltmeler. Arada bir baktım ateşli zarım. Bir sürü şey geldi yani.
Bir sürü şeyim var artık. Ben biraz daha F K. Ya da bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Seri olmasını istiyorsanız sadece üç like istiyorum. Bir like'ını ben atıyorum. iki like bak. iki. iki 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 istiyorum. Tamam mı? Altta şöyle bir buton olmalı, göster.
Ben karakterlere bakacağız.
Şurada bak. Şurada bir like butonu olmalı.
Önceden şöyle şeyler attı.
Şurada bir like butonu olmalı. Buna abanıyorsun, tamam mı?
Şeyle Rich'le Ver
Buna abanıyorsun. Tamam mı? Abanıyorsun buna. Abanmazsan
Richon'la Verit'in
didudu didudun. Neyse.
bu biraz daha büyük.
Kapatıyorum. Like atıyorsun. Ok.
İkincisi de geldi.
Atıyorsun değil mi?
Bu da daha.
Tamam. Öptüm.
Şimdi diğer şey olabilir.